Arkadaşlar merhaba. Rezonans Akademi kanalına hoş geldiniz. Fizik TYT denemelerimiz arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. 5. denememizi çözeceğiz arkadaşlar bugün. Yine birbirinden farklı sorularımızla soru çözümlerimize devam ediyoruz. Arkadaşlar ilk sorumuz yoğunlukla alakalı bir soru arkadaşlar. Aynı ortamda bulunan saf KLM maddelerine ait kütle, hacim, sıcaklık değerlerini tabloda vermiş. Buna göre tablodaki veriler göz önünde bulundurulduğunda maddelerin cinsiyle ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur diye sormuş. Arkadaşlar maddeleri kütle, hacim ve sıcaklıklarına göre kıyaslamak istiyorsak neleri hesaplamamız lazım önce? Yoğunluklarını hesaplamamız lazım. Yoğunluk neydi? D eşittir M bölü V. O zaman 60 bölü 20'den K'nın yoğunluğu kaç gelecek arkadaşlar? 3 gram bölü santimetre küp. K'nın yoğunluğu 3 gram bölü santimetre küp. Yine aynı şekilde L'nin yoğunluğu 90 bölü 30'dan 3 gram bölü santimetre küp. M'nin yoğunluğu 30 bölü 10'dan arkadaşlar ne geldi? 3 gram bölü santimetre küp olarak geldi. Arkadaşlar yoğunluklar aynı. Aynı madde olup olmadıklarını ya da farklı madde olup olmadıklarını nasıl kıyaslayacağız arkadaşlar? Sıcaklıklarına bakacağız. Eğer yoğunlukla beraber sıcaklıklar da eşitse, örneğin TK ve TL'nin sıcaklıkları eşit, o zaman diyeceğim ki bunlar aynı madde. Aynı sıcaklık ve basınçta, aynı ortamda diyeceğim ki K ve L aynı olacak. Ama aynı ortamdalar ama M'nin sıcaklığı farklı arkadaşlar. M'nin sıcaklığı 30 santigrat derece. O zaman diyeceğim ki M bunlardan farklı bir madde olacak. Sıcaklığı farklı olduğu için. O zaman üçü de aynı maddedir, yanlış. K ve L farklı demiş. Hayır arkadaşlar aynı. Üçü de farklı madde demiş. Bu da yanlış arkadaşlar. K ve L aynı. L, M aynı maddede demiş. L ve M farklı. Ama K ve M farklı maddeler olacak arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı gelecek. Termometrelerle alakalı arkadaşlar bir sorumuz var. Sıvılı termometrelerin hassas ölçüm yapabilmesi isteniyor. Buna göre aşağıdaki değişikliklerden hangisinin yapılmasıyla daha hassas bir ölçüm elde edilemez demiş arkadaşlar. Hassas bir ölçüm yapmak istiyorsak arkadaşlar yapmamız gereken şeyler neydi? Bölme sayısını arttırmaktı arkadaşlar. Bölme sayısını Artırmaktı arkadaşlar. Bölme sayısı artacak. Yani örneğin bakın şurada kırmızı çizgiyi görüyorsunuz. Alt ve üst çizgide ortalama değer biliyoruz. Ama bölme sayısını artırsam şurada bir değer olsa tam ölçüm yapabilirim. İkincisi neydi arkadaşlar? Daha ince cam boru kullanmak. Yani kılcal borunun kesitini ne kadar küçültürsek arkadaşlar su o kadar çok yükselecek ya da sıvı, artık su demeyelim, sıvı o kadar çok yükselecek ve daha hassas ölçümler yapabileceğim. Yani o zaman daha ince boru kullanmak, bölme sayısını arttırmak daha hassas ölçümler yapmamıza yardımcı olur. Ya da bir diğer maddemiz neydi? Genleşme katsayısı. Büyük olan sıvı kullanmak arkadaşlar. Ne oluyordu? Daha çok genleşebiliyordu. Genleşme katsayısı küçük olan cam boru kullanacağız arkadaşlar. Cam boru da ister istemez genleşecek. Bu genleşmeyi azaltmak istiyoruz. Ama haznenin hacmini küçültmek değil arkadaşlar. Haznenin hacmini büyütmemiz lazım. Çünkü madde miktarı ne kadar fazla olursa genleşme de o kadar fazla olacak arkadaşlar. O yüzden D şıkkında hazneyi küçülttüğümüzde daha hassas ölçüm yapmamıza neden olmayacaktır. Kaldırma kuvveti ile alakalı bir soru var arkadaşlar şimdi. Şimdi bakarsak havadaki ağırlığı 50 Newton olan demir bilye taşma seviyesine kadar su ile dolu olan kapta şekildeki gibi dengelendiğinde dinamometre 30 Newton değerini. Taşırma kabını ve başlangıçta boş olan toplama kabını taşıyan K ve L ağırlık ölçümleri 70 ve 30 Newton değerlerini göstermekte arkadaşlar. İp kesilerek bilye kap tabanına indiğinde K'nın gösterdiği değer ve toplama kabının boş ağırlığı nedir arkadaşlar? Şimdi hemen arkadaşlar suyun içindeki bilyenin şeklini şuraya çizelim. Bu cismi arkadaşlar hangi kuvvetler etki ediyor? Aşağıya doğru ağırlığı var arkadaşlar. Havadaki ağırlığı ne kadar? 50 Newton. Daha sonra arkadaşlar dinamometrenin ölçtüğü değer var. D diyelim ona. 30 Newton. Aynı zamanda bir de ne etki ediyor arkadaşlar sıvının içerisinde? Kaldırma kuvveti. Bu sistem bu şekilde dengedeyse D artı FK arkadaşlar neye eşit olacak? Cismin ağırlığına. Yani diyeceğiz ki 30 artı kaldırma kuvveti 50 Newton'a eşit. O zaman cisme etki eden kaldırma kuvveti ne kadar arkadaşlar? 20 Newton. Peki biz kaldırma kuvvetinde şunu biliyoruz.
Sıvı içine bıraktığımız cisim nasıl dengede kalırsa kalsın, taşan sıvının ağırlığı arkadaşlar kaldırma kuvvetine eşitti. O zaman şurada bir taşan sıvımız var. Taşan sıvının ağırlığı o zaman arkadaşlar ne olacak? 20 Newton olacak. Arkadaşlar dinamometre, pardon, L kabındaki bizim arkadaşlar ağırlık ölçeri neyi gösteriyor arkadaşlar? 30 Newton. O zaman taşıyan sıvının ağırlığı 20 Newtonsa toplama kabının ağırlığı ne olacak arkadaşlar? Toplama kabının ağırlığı ne olacak? 10 Newton olacak arkadaşlar. Şimdi şu anda 70 Newton'u gösteriyor. Bizim K'nın gösterdiği değer. Şimdi arkadaşlar kapta ağırlaşma olacak. Bilye dibe çökecek. Ne yapacağız arkadaşlar? Gelen eksi gideni ekleyeceğiz. 70'in üzerine ağırlaşmayı bulacağız. Yani 70'in üzerine ne kadar ekleyeceğiz? Gelen eksi giden. Cisim dibe çöktüğünde ne kadarlık bir ağırlık geldi? 50 Newton. Giden ne kadar arkadaşlar? Taşan sıvının ağırlığı kadar, kaldırma kuvveti kadar 20. O zaman ağırlaşma ne olacak? 30 Newton olacak. Başlangıçta 70 Newton'luk bir ağırlık vardı. 30 Newton daha ekledim. Diyeceğim ki o zaman K'nın gösterdiği değer de 100 Newton olacak arkadaşlar. Bir hareket sorumuz var bu sefer. Hareketle alakalı bir sorumuz var. Birbirine paralel raylar üzerinde sabit Vx ve Y büyüklüğündeki hızlarla hareket eden X, Y trenleri şekildeki konumlarından T süre sonra tünelden tamamen çıkmışlar arkadaşlar. Hızlarının oranını soruyor. X treni arkadaşlar ne oldu? T anında şuraya geldi. Başlangıç şuradaki lokomotif bölümü A noktası dersek arkadaşlar A noktası nereye geldi? Buraya geldi. Baktığımızda arkadaşlar A noktası ne kadar yol gitti? Trenin boyu artı tünelin uzunluğu kadar, yani 3L kadar. Düzgün doğrusal harekette tek bir formülümüz vardı. X eşittir V çarpı T idi arkadaşlar formülümüz. O zaman 3L'lik mesafe gitti. Hızım Vx kadar, süre T kadar. Y trenine geldim arkadaşlar. Lokomotifin ucu B noktası olsun. Geldi. Şöyle Y treni arkadaşlar. B noktası buraya geldi. B noktasına bakarsak arkadaşlar şu mesafeye gitmiş. O mesafeyi ölçmek istersek Şurası L kadar arkadaşlar. Burası trenin uzunluğu 2L, tünelin uzunluğu L, bir de kendi boyu L kadar. Topladığımızda 3L, 4L, 5L'lik bir mesafe gitti. O zaman 5L eşittir Vy çarpı T dersek ve birbirine oranladığımızda T'ler gitti, L'ler gitti. Vx bölü Vy oranı 3 bölü 5 olarak karşımıza gelecek arkadaşlar. Beşinci sorumuz elektrostatik sorusu. Beşinci sorumuza devam ediyoruz. X çubuğu yaprakları açık bir elektroskopa yaklaştırıldığında yapraklar daha çok açılıyor. Buna göre hangisi kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar X çubuğunu yaklaştırdığımda elektroskopa burada hangi elektriklenme türü var? Etki ile elektriklenme arkadaşlar. Etki ile elektriklenme var. Etki ile elektriklenmede ne oluyordu? Kendisine zıt yükleri kendi tarafına doğru çekip aynı yükleri ileriye doğru itiyordu arkadaşlar. Yük yoğunluğu orada daha fazla. Şimdi yaprakların biraz daha açılmasını istiyorsam ne olması lazım arkadaşlar? Yapraklardaki yük miktarının artması lazım. Şimdi burada etkili elektriklenme var. O zaman diyelim ki X çubuğu eksi yüklü. Ben desem ki artı yüklü bir elektroskopa arkadaşlar eksi yüklü cismi yaklaştırsam. Şimdi deneyelim zıt yüklü. Ne olacak arkadaşlar? Eksi yüklü cisim artı yükleri kendisine çekecek. Topuzdaki eksileri de aşağıya itecek. Şimdi normalde artı yükler hareket etmiyor ama rahat bir şekilde anlayabilmek için hareket ediyormuş gibi anlatıyoruz arkadaşlar bunu. Yoksa ne oluyor? Topuzdaki eksiler aşağıya indiği için eksi yük yoğunluğu fazla oluyor orada. Ne oldu arkadaşlar o zaman? Yapraklardaki artı yük miktarında azalma oldu ve yapraklar biraz kapandı arkadaşlar. O zaman diyeceğiz ki bunlar zıt yüklü değiller. Etkiyle elektriklenmede arkadaşlar yük miktarlarını kıyaslayamayız. Ama diyelim ki eksi yüklü olsun arkadaşlar bizim elektroskopumuzda, yani yük işaretleri aynı olsun. Bu sefer eksi yüklü cismi yaklaştırdığımda topuzdaki arkadaşlar eksileri ne yapacak? Aşağıya itecek değil mi? Bu yüzden yapraklardaki eksi yük miktarı arttığından yapraklar biraz daha ne olacak arkadaşlar? Açılacaklar. O zaman diyeceğiz ki kesinlikle ve kesinlikle elektroskopun ve cismin yük işaretleri birbiriyle aynıdır arkadaşlar. Yani X artı işaretlidir demiş. Bakın eksi işaretledim. Elektroskop eksiledik oldu. Artıyı artı yapsak yine aynısı olacak. Bunun kesin bir durumu yok.
E şıkkında da elektronlar topuzdan yapraklara doğru hareket etmiştir demiş arkadaşlar. Biz hangisinin yük işareti hangisi olduğunu bilmediğimiz için kesin bir şey söyleyemeyiz. T0 anında KL atmaları saniyede bir şekilde görülen KL atmaları saniyede bir bölme ilerlemektedir. İlerlemiyor noktalarla belirtilen atmaların 9 saniye sonra oluşturacağı bileşke atma. Arkadaşlar hemen önce K'nın görüntüsünü bulalım. Sonra birleştirelim. Şimdi şuraya A noktası desek arkadaşlar. Serbest uca geldi. Çarptı. Bir saniyede buraya geldi. Saniyede bir bölme ilerliyor. Çarptıktan sonra serbest uca baş yukarı gelen atma nasıl geri dönecek? Baş yukarı. Geri döndüm. İkinci saniyede burada. Üçüncü saniyede buraya geldim. Dörtte buradayım arkadaşlar. 5, 6. Serbest uca çarptım. Ne olacağım artık? Sabit uca çarptım. Ne olacağım? Ters döneceğim. 7 de burada. 8 de burada. 9 da burada. Yani arkadaşlar şöyle bir görüntüsü oluşacak K atmasının. Şu şekilde arkadaşlar. K şu şekilde. Hemen şöyle arkadaşlar burada düzgün çizemesek de hemen gösterelim. Şöyle bir görüntüsü olacak. Bu K atması. Şimdi hemen L atmasını çizelim arkadaşlar. Diyelim ki yine burası B noktası olsun. Bir saniye sonra sabit uca çarptı. Ne olacak arkadaşlar? Yön değiştirecek. Birinci saniye. İkinci saniyede buraya geldi. 3, 4, 5, 6'da serbest uca çarptı. <clears throat> 6'da serbest uca çarptı arkadaşlar. Ne olacak? Yön değiştirmeden geldi. 7, 8, 9 arkadaşlar. Ne oldu? O zaman arkadaşlar şu şekilde olacak. Bakarsak, hatırlarsak arkadaşlar demin sildik ama K atması da burada arkadaşlar oldu. Şöyle. Yani üst üste bindiler. Hemen şurada çizersek. Şöyle hemen çizelim. K atması bu. L atması da bu arkadaşlar. Bu K, bu da L. Ne olacak arkadaşlar? Bakalım şimdi hangi noktalar birbirlerini sönümlendirecek. Baktığımızda arkadaşlar şu noktaya aşağıya doğru bir genlik oluşacak. Daha sonra şuralar birbirini sönümleyecek arkadaşlar. Azala azala geldiğinde tam orta noktada sıfırlanacak. Yani şöyle geldi. Şuraya geldi. Daha sonra burada kendisini yükseltecek. Burada maksimum olacak. Yani arkadaşlar şöyle bir şekil oluşacak. Oluşan şeklimiz şu olacak arkadaşlar. Ve diyeceğiz ki üst üste bindikleri anda görüntü bu şekilde oluşacak.
Geldik arkadaşlar son sorumuza. Biraz bulanık çıkmış ama görüntü oluşturabilir. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi tabanı çukur ayna biçiminde olan su dolu kaba tek renkli ışık ışınını gönderdim. Aynanın odağı F, merkezi ise M olduğuna göre kabı nasıl terk eder diye sormuş arkadaşlar. Havadan suya geldi arkadaşlar. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama ışın kırılarak girecek. İlk yaptığımız şey neydi? Hemen çizelim arkadaşlar. Yüzey normalini çizdik. Kırılmasa şu şekilde gidecekti. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama gidiyorum. O zaman ne olacak arkadaşlar? Normale yaklaşarak kırıldı. Geldi çukur aynaya çarptı. Baktığımızda çukur aynanın hangi noktasından geldi arkadaşlar bu ışın? Merkezinden geldi. Merkezden gelen ışın nereden geri dönüyordu arkadaşlar? Kendi üzerinden, yani merkezden geri dönecek. O zaman diyeceğim ki kendi üzerinden geri geldi. O zaman az yoğundan çok yoğuna normalden uzaklaşarak kırılacak. Yani geldiği gibi ortamı terk edecek arkadaşlar. Yani cevabımız A şıkkı olarak gelecek. Sorularımız çok zor değildi arkadaşlar bu denemede. Birçok arkadaşın soruları rahat bir şekilde yapabileceğini düşünüyorum. Bir sonraki TYT ve AYT denemelerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.